Güzel bir istiğfar 18. Allahümme inne mağfireteke evsa'u min zenbi ve rahmeteke erca li min ameli. Subhaneke la ilahe gayruk. İğfir li zenbi ve aslih li ameli. İnneke tagfiru'z zunube limen teşâ ve entel gafurur rahim. Ya Gaffar, iğfir li. Ya Tevvab, tub aley. Ya Rahman, irhamni. Ya Afu, i'fu anni. Allah'ım, şüphesiz senin mağfiretin benim işlediğim günahlardan daha büyüktür ve rahmetin amellerimden daha fazla ümit kaynağıdır. Subhansın, senden gayrı ilah yoktur. Günahlarımı bağışla, işlerimi ıslah buyur. Muhakkak sen dilediğin günahları bağışlarsın. Sen Gafur-u Rahim'sin. Ey çokça bağışlayan Gaffar, bendeni de bağışla. Ey tevbeleri çokça kabul buyuran Tevvab, bu kulunun tevbelerini de kabul buyur. Ey rahmeti engin Rahman, bu kölene de merhametinle muamelede bulun. Ey çokça affeden Afu, bu mücrim kulunu da affet. Amin.